Şimdi karşınızda ünlü baterist Yuri. Dum dum tis dum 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 dum. Şimdi bak sen bir tane ajanmışsın. Sonra ben de bir tane ajanmışım. Ya bana ne, çok sıkıcı, evcilik oynayalım. Evet, nihayet bitti. Yalnız ben ne çizdiğini hala anlamadım. Nasıl anlamazsın? Ben oraya kendimi çizdim. Bir de bak ben harfleri öğrendim. Bunun adı A, bunun adı B. Keşke pasta da çizseydin. Çikolatalı ve çilekli. Sen de hep pastayı düşünüyorsun ama. Ay ne kadar da güzel oldum. Aynı bir prenses gibi. Peruğum da çok yakıştı. Hmm. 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 Günaydın çocuklar. Hadi bakalım oyuncakları toplayalım da artık dersimize geçelim. Herkes salonun üstünde daire olsun. İyi. Yuri kutu burada. İyi. Ama öğretmenim. Ben prenses olmak için çok uğraşmıştım. Dersten sonra tekrar bir oyun zamanımız olacak. O zaman istediğin kadar prensesçilik oynayabilirsin. Yuhu! Öğretmen yanımda bir şeyler getirmiş. Hmm, çizime benziyor. Evet, seninkilerden çok daha güzel. Dım dım tis. Evet, bugün sizlerle çok eğlenceli bir konu işleyeceğiz. Bomi nerede? Uyuyor öğretmenim. Bomi, hadi gel bakalım, derse başladık. Evet, bugün sizlerle meslekleri öğreneceğiz. Meslek nedir? Ben bir kere babam haber izlerken duymuştum. Galiba meslek başbakanın adı. <laughs> Ne kadar da bebeksin. Meslek o değil bir kere. Meslek benim kedimin adı. Arkadaşlar acele etmeyin, ben size mesleğin ne olduğunu öğreteceğim. Şimdi söyleyin bakalım bana. Bu kız hangi mesleği yapıyor? Hmm.
Bunun üstünde eşofmana benzer bir şey var. O zaman bu uyuyacak. Öğretmenim ben buldum. Bu kişi uyuyacak. Hmm, o zaman mesleği size anlatmam gerek. Arkadaşlar, meslek çalışırken para kazandığımız herhangi bir iştir. Eee, tamam o zaman başka bir fotoğraf göstereyim size. Bu adamın ne yaptığıyla ilgili bir fikri olan var mı? Öğretmenim, o bir pazar. Yaklaştın. Burası küçük bir pazar, yani manav. Peki siz bu fotoğraflardan yola çıkarak hangi mesleği olmak istersiniz? Öğretmenim, ben büyüyünce pasta yiyici olmak istiyorum. Ama o bir meslek olmaz ki. Çünkü sen pasta yiyerek para kazanamazsın. Hem çok şekerli yiyecekler yemek sağlığına zarar verir. Öğretmenim, ben doktor olacağım. İnsanların beyinlerini açıp düşüncelerine bakacağım. İnsanların ne düşündüğünü mü merak ediyorsun? Evet öğretmenim. Öğretmenim, ben büyüyünce prenses olacağım. Çok güzelmiş ama para kazanacağında bir mesleğinin olması lazım. Mesela yanında öğretmen olmaya ne dersin? Hayır öğretmenim, iki işi bir arada nasıl yapayım Allah aşkına? Öğretmenim, ben yarışçı olacağım babam gibi. Neden? Senin baban yarışçı mı? Hayır, benim babamın inşaatçı dükkanı var. Nalbur yani. Peki baban yarışçılığı ne zaman yapıyor? Mesela biz halamlara, teyzemlere giderken babam hep yarışçılık yapıyoruz. Hmm, ama babanı bu konuda uyarmalısın. Çünkü yarış şehir içinde yapılmaz. Yarışçılar için ayrılan özel pistlerde yapılır. Şehir içinde hız yaparsak hem kendi hayatlarımızı hem de diğer insanların hayatlarını tehlikeye atmış oluruz. Gelin buna bir dur diyelim. Sen hiç konuşmadın Bomi. Büyüyünce ne olacağın hakkında bir fikrin var mı? Öğretmenim, ben büyüyünce uyuyacağım. Uykucu, uykucu, uykucu. Yuri, bu çok ayıp. Birbirimize lakap takmamalıyız. Affedersiniz öğretmenim. Em, peki ben ne olacağımı söyleyeyim mi? Söyle bakalım. Ben büyüyünce bir süpermen olmak istiyorum. Ama o bir çizgi film karakteri. Öyle demeyin öğretmenim. O gerçekten var. Hem ben onun gibi uçmak istiyorum. Binaların tepesine tırmanmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, bazen filmlerde izlediklerinizi gerçek sanabilirsiniz. Ama onlar gerçek değildir.
Eğer bunları uygulamaya kalkarsanız başınıza çok çok kötü şeyler gelebilir. Ben size biraz gerçek hayattaki mesleklerden bahsedeyim. Mesela doktor, öğretmen, mühendis, kimyager, hemşire veya pilot. Örneğin sen Süpermen olup uçmak istiyordun ya, gerçek hayatta pilot olup uçabilirsin. Mesela sen pasta yemeyi çok seviyordun ya. Bir pastane açıp her gün sayısız pasta yapabilirsin. Ya da sen prenses olmak istiyordun. Modelist olabilirsin ve her gün bir sürü gelinlik, prenses kıyafeti dikebilirsin. Sana gelince... Üzgünüm Bumi ama bütün meslekler çalışmayı gerektirir. Bundan dolayı uyumak ile ilgili bir meslek yok. Sen de bol bol meyve yiyerek enerjini çoğaltabilirsin. Böylelikle uykun kaçar. Hızı sevenler de tren şoförü olabilir. Evet arkadaşlar, sizinle meslekleri konuştuk. Bugünlük bu kadar. Ev ödevi olarak ailenizde çalışanların mesleklerini öğrenip yarın bana anlatmanızı istiyorum. Hoşça kalın.
Gitti. Oyun saati yuhu! Dum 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 tıs.
Sınıf içinde koşmak yok.
Bu öğretmenleri hiç anlayamıyorum. Sanki hem gözlerinden hem de kulaklarından üç tane var. Her şeyi görüp her şeyi duyuyorlar.